Herkese selam. Bundan 20-25 sene önce çok ucuza alabileceğim bir köy evini almamakla ne büyük bir hata yaptığımı sizlere anlatmıştım. O zaman evin sahibi bana şöyle demişti. Satan her zaman zarardadır. Ben şimdi bu 4 kelimelik cümleye bir kelime daha eklemek istiyorum. O da şu oluyor. Panikle satan her zaman zarardadır. Bakınız. Kriz dediğimiz olay, krizler. Bunlar dünyada hiçbir zaman bitmez. Pandemi olur, savaş olur, kıtlık olur, iklim değişikliği, onlarca ekonomik kriz söylentileri ve bu kriz söylentilerinin etkisiyle bazı varlıklarımızda sert düşüşler yaşar. Bazen sadece söylentilerden dolayı yaşarız. Bazen de bunlar gerçekleşir. Zaten gerçekleşince artık iş işten geçmiş oluyor. Şelale düşüşü dediğimiz düşüşlere şahit oluruz. Birkaç kez de olduk. İşte pandemi krizi oldu. Ondan önce 2008 krizi vardı. Anlatacağım onu da. Sen ne yapıyorsun öyle bir durumda? Mevcut yatırımının her geçen gün, günden güne gözünün önünde azaldığını fark ediyorsun. Şimdi bir örnek verelim. Güncel bir örnek. Bitcoin değil mi? 109 bin liralardan, dolarlardan işte 80 bin dolarlara kadar düştü. Ha bugün bu Bitcoin olur, yarın hisse senedi olur. Duruma göre değişir. Şimdi bu olay, bu bahsetmiş olduğum kriz olayları aslında bir savaş. Ama öyle tankla, tüfekle yapılan bir savaş değil. Tamamen psikolojik bir savaş. Askerlik yapanlar bilirler. Bilmiyorum hiç rastladınız mı? Psikolojik harp taburları vardır. Ben askerliğimi Elazığ'da yaptım, ordu evinde. Orada çok üst rütbeli kişilerle muhatap oluyorduk. İşte bir tane subay vardı. Böyle günler oluyordu. Bilmem istihkamların gecesi, bilmem necilerin gecesi. O zaman da psikolojik harp taburunun gecesiydi. Ben de bir subaya sordum. Komutanım <laughs> dedim, bu ne oluyor? Yani siz düşmana bak, sizi mahvedeceğiz ha. Ulan siz öldünüz. <laughs> Böyle mi diyorsunuz yani? Evet dedi, aynen onun gibi bir şey. Piyasa burada bize psikolojik baskı uyguluyor. Sizinle ruhsal bir savaş halinde. Çoğu küçük yatırımcı da bu savaşı kaybediyor ve elindeki malı kaptırıyor. Artık sen öyle bir aşamaya geliyorsun ki bir sabrediyorsun, iki sabrediyorsun. Sonunda artık tek bir karar vermen gerekiyor. Nedir o tek karar? Satmak ve kurtulmak. Ya burada kimseyi suçlamıyorum. Ben de yaptım aynısını vaktiyle. Yani sizi uyarıyorum yani. <laughs> Biz de aynı yollardan geçtik. Ben de aynısını yaptım. 100 bin liran 70 bin liraya düşmüş.
Halbuki sen o paranın 150 bin lira olacağını düşünüyordun. Ona göre planlar yapmıştın ama olmadı. Şimdi acılar içinde kıvranıyorsun. Gece gündüz düşündüğün tek şey yaşadığın kayıp. Bunca sıkıntıya rağmen hala direnenler de olmuyor değil. Oluyor ama onların kafasında da hep şu soru işareti gidip geliyor. Satmalı mıyım, beklemeli miyim? Satsam mı, beklesem mi? Satmazsam daha da düşer mi? Hiç değilse şimdi zararım %30. Satmazsam belki bu zarar %40 olacak. Hele bir de yatırılan meblağ yüksekse daha da büyük sıkıntı. Yani o meblağ arttıkça, yükseldikçe yaşadığın sıkıntı da ona göre katlanır. Ben 2008 mali krizini yaşadım. O zamanlar bankada çalışıyordum. Tabii bankada çalıştığımız için kriz çıkar çıkmaz haberdar olduk. Aynı gün milyonlarca insan, milyonlarca dolar değerinde varlığını sattı. O zamanlar borsada yatırımım vardı ve %40 kadar bir kayıp yaşadım. Satış yapmadım ama şunu demek istiyorum. Bazıları daha ilk günden pes ediyor. Ya bir dur ya. <laughs> Şimdi 2008 yılından bu zamana kadar aradan 16-17 sene geçmiş. Tüm piyasalar, bakın tüm piyasalar iyi kötü ne varsa, yatırım namına aklınıza ne geliyorsa en kötü yatırım 7 kat artmış. En kötünün kötüsü yatırım bile o zamandan bu zamana 7 misli değer kazanmış. Yani sonuçta ne oluyor? Panikle satanlar kaybetmiş oluyor. Sabırla bekleyenler kazanmış oluyor. Hatta imkanı olup o dönem düşük fiyattan alım yapanlar da daha da büyük kazanmış oluyor. En büyük finansal hatalardan biri kriz anlarında satış yapmaktır. O yüzden bizler zamanlamaya oynamayacağız. Biz zamanlamaya oynayacak bizim elimizde bir değer yok. Biz neyiz ki yani? Anlatacağım şimdi onu da. Gerçi başka bir videomda o zamanlama olayını çok detaylı anlatmıştım. Bizlerin yapması gereken zamanlamak değil, piyasanın içinde kalmaya devam etmektir. Sabah bazı şirketlerin bilançoları açıklandı. Ben de şöyle bir göz geçirdim. Aklıma geleni söylüyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi falan öyle bir şey değil. Vestel Elektronik'in bilançosu çok iyi gelmedi. Ama ben biliyorum ki bu şirket günün birinde toparlayacak. Örnek olarak söylüyorum. Şu an işleri iyi gitmese de eğer benim güvendiğim bir şirketse günün birinde o zorlukları aşmış olacak. Dolayısıyla benim şu an pes etmem bana zarar verir. Başkalarının ekmeğine yağ sürmüş olurum pes edersem. İşte psikolojik savaş budur. 2 hafta önce hisse senedi portföyünüzün değeri ne kadardı? Şimdi ne kadar? Nasıl yükselmiş değil mi?
Önemli olan orada sizin sahip olduğunuz adet. Adete bir örnek vereceğim. Şimdi benim X şirketinde 1000 lota sahibim. Bu 1000 lot 1 milyon lira ediyordu. Ama şimdi 800 bin liraya düştü. Ama adet olarak düşmedi. Yani değer olarak düştü. Benim hala 1000 lotum var. Bunu şuna benzetebilirim. Köyde 1000 dönüm arsam vardı. Değeri düştü. Buradan yol geçecek diyorlardı. Geçmedi. Yalanmış. Bu onun gibi bir şey. Arsam benim hala aynı 1000 dönüm, değişmedi. Bugün yol geçmez. 2 sene sonra başka bir şey olur. Onun değeri yine artar. Ben bunu biliyorum. Onun değeri artacak. Hatta kriz dönemleri esas paranın kazanılacağı dönemlerdir. Ülkemizde düşük faiz ile aynı zamanda kurun tutulmaya çalışıldığı zamanlarda aklını kullananlar güzel kazançlar sağlamadı mı? Bakın geçen Türkiye'de 10 milyon doların üzerinde varlığa sahip kişi sayısı açıklandı. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaş Türkiye'de yaşıyor. 10 milyon doların üzerinde varlığa sahip. Toplam 6138 kişi. Bu da nüfusun ne kadar biliyor musunuz? %0,3'ü. Yani küçücük bir azınlık pastadan büyük payı alıyor. Dünya genelinde de böyle. Ve Türkiye zenginlik sıralamasında dünyada 25. olmuş. O azınlıktan bahsediyorum. Dünyada en yüksek refahın yaşandığı ülkelerden biri olan İsveç. O kaçıncı biliyor musunuz? 24. sırada. Yani Türkiye'nin hemen üstünde. Niye böyle? Çünkü İsveç gelirini daha adil dağıtıyor. O yüzden oranın en zenginleri ancak bizim bir tık üstümüze çıkabildi. Burada küçük yatırımcı olarak şöyle bir silkelenmemiz lazım. Başkalarının ekmeğine yağ sürmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi ise biz uzun vade yatırım yapmıyoruz. Bakın, Norveç Varlık Fonu diye bir fon var. Duymuşsunuzdur. Ne kadar bir süredir, ne kadar bir süreyi düşünerek yatırım yapıyor. Diyor ki benim ülkemin enerjisi bir gün bitecek. Ben dışa bağımlı hale geleceğim. Bunu engellemek adına şimdiden dünyadaki birçok ülkede fon alarak, ülkeden fon alarak yatırım yapıyor. Biz niye aynısını yapmıyoruz? Şu an onlardan daha kötü durumdayız. Biz ne yapıyoruz? Bize göre borsa bir oyun makinesi. Oradan işte slot makinesi. Atıyorsun parayı. Dırırırırt. <laughs> İşte ya tutarsa. Piyasa bunu sevmiyor. Piyasa bu kişileri ödüllendirmiyor. Tam tersi cezalandırıyor. Piyasa uzun vade yatırımcıyı ödüllendiriyor.
Sonuç olarak borsada güçlü şirketlere yatırım yapıp beklemek size sadece para kazandırır. Ve yıllar geçtikçe de paranızın katlandığını görürsünüz. Zenginler de böyle yapıyor. Yani öyle çalıp çırpmıyorsanız, illegal bir iş yapmıyorsanız zengin olmanın tek yolu bu, ben söyleyeyim. Yani illegal yollar hariç. Ha, bana sorarsanız almak mı daha önemli bir karardır yoksa satmak mı? Bence bir hisseyi satma kararı alma kararından daha önemli ve daha ciddi, üzerinde daha fazla düşünülmesi gereken bir karar. Acele edilmemesi lazım. Sonradan pişman olmaktansa sakin kalmak daha iyi olur. Ve başkalarının başarıları ile de ilgilenmeyin. Yani böyle o ne yapmış, bu ne yapmış, şu çok kazanmış. Ya beni ilgilendirmiyor ki. Ben kendime bakarım. Ben kendi sistemimle yoluma devam ederim. Başkaları başarı kazanmış. Yani kendimi onlarla kıyasladığım zaman bu sefer yine psikolojik savaş kaybedeceğim. Çünkü davranış dürtülerim değişmeye başlayacak. Ya bu dünyada kriz bitmez ama her krizden sonra da toparlanma oluşur. Önemli olan kaliteli malı ucuza almak. Yoksa ucuz malı ucuza almak bir yetenek değil. Onu herkes yapar. Kaliteli malı ucuza almak. Bunu yaparsanız başarırsınız. Zor değil, başarmak zor değil. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.